Yarın 10 Ekim Ankara Garı'nda tıpkı bugün olduğu gibi barış ve demokrasi talebiyle Ankara'ya gelen 10 binlerin katledildiği Gar katliamının 10. yıl dönümü ve tam da bugün Gar katliamının arifesinde, 10. yılının arifesinde Veysel Atılgan, 12 yaşındaki Veysel Atılgan için Anayasa Mahkemesi yaşam hakkının ihlal edilmediği kararına imza atarak Gar'da yaşanan o katliamın paralel bir katliamını hukukta bir hukuk katliamı gerçekleştirerek ne yazık ki bu karara bir kez daha imza atmıştır. Bizler 10 Ekim'in arifesinde bu kararı kınadığımızı, bu kararı kabul etmeyeceğimizi, Veysel Atılgan'ın yaşam hakkını koruyamayan bir yargının ve hukukun hiçbir çocuğun ve hiçbir kesimin yaşam hakkını koruyamayacağını bir kez daha ifade ederek 103 canımızı 10 Ekim'in arifesinde saygıyla anıyoruz ve